Arkadaşlar, evde kal denemelerinin 3. sayısıyla karşınızdayız. Güzelce dinleyin inşallah. Şimdi birinci soruda bir nükleotit dizilimi verilmiş. Bir DNA'nın nükleotit dizilimi verilmiş ve buna benzer bunun bir parçasının bir bölümünün yapılması istenmiş. Ve bunun için de arkadaşlar yeteri miktarda ip, farklı renkte boncuklar seçilmiş. Şimdi farklı renkteki boncuklara ise mavi boncuklara adenin, kırmızı boncuklara da guanin demiş. Şimdi baktığımızda kırmızının karşısına ne geliyor şıklarda hep baktığımızda? Sarı geliyor değil mi? O zaman guanin ise bu da ne olur? Sitozin. Bu da ne olmak düşüyor? Timin olmak zorunda. Şimdi buna göre şu eşlememizi bir yapalım. Ben yanlış şıktan yapmış vesaire. Umay yeterli miktarda malzemeyi kullanarak nükleotit dizilimi verilen DNA ait parçaları yapmaya başlıyor. Umay hazırladığı modelde mavi boncuklara adenin nükleotiti, kırmızı boncuklara ise guanin nükleotiti modelliyor. Buna göre Umay'ın hazırladığı DNA parçalarından hangisi başlangıçtaki DNA molekülüne ait olamaz? Yani şu sıralamada olmayan bir şey istiyor bizden. Yerine koyarsak ben yanlış şıktan gideceğim. Mesela yeşil, timin, guanin, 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 timin mi? Timin, guanin, guanin, timin diye bir sıralama var mı? Bakalım. Timin, guanin, sitozin. Timin, adenin yok. Timin, guanin, adenin. Timin, sitozin. Arkadaşlar bakın böyle bir sıralama yok. Ama mesela şuraya baktığımızda A şıkkının nasıl olduğunu göstereyim. Cevap B'de A'nın nasıl olduğunu göstereyim. Şu mavi ne olacaktı? Adenin mi? Adenin, timin, guanin, sitozin. Adenin, timin, guanin, sitozin diye bir sıralama var mı? Bakalım. Adenin, timin, guanin, sitozin. Bak adenin, timin, guanin, sitozin. Diğerlerine de baktığınızda aynı sıralamayı onlarda da bulabiliyorsunuz. Bulamadığınız ne? Cevap B olacaktı. Arkadaşlar ikinci soruya geldiğimizde görselde Model TV'nin hazırladığı hava durumu ve programlardan alınan veriler görünmektedir. Bu verilere göre model şehrine ait bir haftalık hava tahminleri yer almaktadır. Bakalım şimdi. Doğru olanı soruyor. Programın hazırlanmasında kullanılan verileri klimatolog değil, meteorolog. Gitti arkadaşlar. Salı günü gerçekleşen yağış yoğuşma sonucunda oluşabilir. Salı günü yağmur, havadaki su buharının yoğuşması sonucu oluşur. Doğru. Cuma günü beklenen yağış kırağılaşma ile meydana gelebilir. Arkadaşlar cuma günü kar yağacak. Kar yağmak kırağılaşmayla değil donmayla meydana gelir. Bu sebepten dolayı bunu ne yapıyoruz? İptal ediyoruz. Cevabımız yalnız 2.
3'e baktığımızda teknolojinin canlılarla ilgili uygulamalarına biyoteknoloji denir. Seralarda doğal gübreye bak arkadaşlar, hangisi örnek veriyor? Doğal gübre. Doğal gübre. Arkadaşlar doğal biyoteknolojiyle alakası yok. Bakterilerin genlerinde yapılan değişimler, bak bakterilerin genlerini oynamış. Yapay yani biyoteknoloji, yapay organ zaten biyoteknoloji. Cevabımız 2 ve 3 olacaktı. Dördüncü soruya baktığımızda ise Gökay'ın iki farklı canlıdaki aynı karakterin genotiplerinin yazılı olduğu kartları görseldeki gibi iki torbaya koyuyor. Birinci canlıya ait genotipin yazılı olduğu kartları birinci torbaya, ikinciye ait ikinciye koyuyor. Tamam, çok güzel. Ve sonra rastgele bir şey çekiyor. Birinci torbadan büyük A'yı çekiyor. İkinci torbadan küçük A'yı çekiyor. Yani bu dişi olsun, bu erkek olsun, bu da onların çocukları gibi düşünebilirsiniz. Daha sonra herhangi bir torbadan birer kart çekiyor. Yani büyük A çekiyor da büyük A hangi torbadan geldi? Ya birinci torbadan geldi ya da ikinci torbadan geldi. Bilemiyoruz. Küçük A ya birinci torbadan geldi ya da ikinci torbadan geldi. Bilemiyoruz. Bu sebepten şimdi şıkları okunca daha iyi anlayacaksınız. Canlılardan en az biri homozigot gen yapısına sahiptir. Şimdi bakın. Büyük A şundan geldiyse homozigot olur. Sıkıntı yok. Ama ondan geldiği kesin mi? Ya da küçük a bundan geldiyse tamam o da homozigot olur. Ama kesin mi? Kesin değil. Canlıların ikisinde de heterozigot gen yapısına sahiptir. Bak homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir. Kesin değil. Oluşturduğu kart gruplardaki genotipe sahip bireylere baskın genlerin oluştuğu görülür. Ha, büyük A bundan geldi, küçük A bundan geldi. O zaman bu ne olur? Baskın gen olacak. Büyük ya da küçük, büyük A ya bundan geldi ya bundan geldi. Hiç önemi yok. Büyük A küçük A'nın yanına koyduğu zaman yine ne olur? Yine baskın özellik ortaya çıkar. Cevabımız kesin olan Ceyhan. Altıncı soruya geldiğimizde mutasyon ve modifikasyon olayları ile ilgili verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Mutasyonlar canlıların her zaman olumsuz etkiler. Arkadaşlar yararlı mutasyonlar da olabilir. Gitti. Genlerin işleyişinde meydana gelen değişimler modifikasyon olarak adlandırılır. Doğru. Mutasyonların tamamı kalıtsaldır. Arkadaşlar bazı mutasyonlar o canlıyı etkiler. Nesilden nesile aktarılmaz. Modifikasyonlardan bazıları kalıtsal olarak sonraki kuşaklara aktarabilir. Modifikasyonlar ise kalıtsal değildir. Cevabı bulduk. Bursa'ydı. Altıncı soruya baktığımızda Özge yine tuğlalardan düzenekler kurmuş ve basınç deneyi yapıyor. Hangisi doğrudur? Kurduğu düzeneklerde tuğlaların kuma batma miktarı birbirinden farklıdır. Arkadaşlar iki tuğla var, yüzeyleri farklı. Bir tuğla var, tamam, batma farklı. 2 bölü 1 yüzey, 2 bölü geniş yüzey, 1 bölü 1 yüzey diyebiliriz. Bu yüzden hepsinin değeri farklı. Kuvvetin basıncı olan etkisini 1 ile 3 düzenekleriyle açıklayabilir. Bakın kuvvet dediğimiz ne? Ağırlık. 1 ve 3'ün tek farklılığı ne? Yüzeyleri aynı, ağırlıkları farklı. Doğru. Birinci düzenekteki tuğlanın zemine uyguladığı basınçla ikinci düzenekteki tuğlanın zemine uyguladığı basınç aynıdır. Olmaz arkadaşlar. Çünkü ağırlıklar aynı olmasına rağmen yüzeyleri farklı.
7. soruya geldiğimizde arkadaşlar 21 Aralık tarihindeki gece süresini, 21 Mart'taki 21 Haziran'daki gece süresini vermiş. En kısa gece ne zaman? 21 Haziran'da. O zaman biz buradan ne ederiz? Bu bize benziyor, yani bizim ülkemize benziyor. Yani kuzeyde olan bir ülke, doğru. 21 Mart'taki gece süresiyle 23 Eylül'deki gece süresi birbirine eşittir. Doğru. Çünkü 21 Mart ve 23 Eylül ekinokstur. Gece gündüz süreleri birbirine eşittir. 21 Aralık 21 Mart tarihleri arasında yaz mevsimi yaşanır. Arkadaşlar bu bizim ülke diyorum. Bizim ülkede yaşanır mı yaz mevsimi o tarihlerde? Yaşanmaz. 21 Aralık'la 21 Mart arasında kış yaşanır. 8. soruya baktığımızda ise aşağıda Utku'nun fen bilimleri dersinde kurmuş olduğu deney düzeneği görülmektedir. Düzeneğinde aynı hacimde farklı sıvılar içinde renkli su bulunan U borusu, ağzı balonla kapatılmış huni, plastik hortum kullanmıştır. Huniyi sıvılara daldırarak U borusunda meydana gelen değişimlere göre sıvının uyguladığı basınçları belirlemektir. Arkadaşlar şurada bir basıncı ölçmeye yarayan bir alet yapmış. Zeytinyağına batıracak, civaya batıracak, suya batıracak. Biz buradan neyi göreceğiz? Farklı yoğunluktaki sıvıların farklı basınç uyguladığını göreceğiz. Bu kadar basit. Yaptığı etkinlikte sıvı yoğunluğunun basınçla ilişkisini açıklayabilir. Doğru. Huniyi yoğunluğu en az olan sıvıya daldırdığında U borusundaki kollar arasındaki sıvı farkı diğer maddelerde oluşan sıvı farkına göre az olur. Doğru. Yoğunluğu az olan az basınç yapar. Kaplardaki sıvılar arasında aynı delikten en yüksek basınç oluşan civadır. Çünkü civanın yoğunluğu büyük. Doğru. Huniyi su dolu kaba daldırdığında U borusunun kolları arasında oluşan sıvı farkı civa dolu kaba batırdığında oluşan sıvı farkından daha fazladır. Azdır yazması lazım. Gitti cevap. Periyodik sistem ve periyodik sistemin tarihsel gelişimiyle ilgili hangi seçenekte verilen ifade hatalıdır? Periyodik sistemde yatay sıralara grup adı verilir demiş. Doğru değil. Ne diyecekti? Periyot diyecekti. Cevabımız Adana. Diğerleri sahip olduğu özelliklerin kütleleriyle ilişkili olduğunu düşünmüştür. Doğru. Atom kütlesi. Mozole elementler oluştuğu atom numarası doğru. Periyodik sistemde aynı grupta bulunan elementler benzer özellik gösterir. Çoğu doğru. İstisnalar da var tabi. 10. soru yine bir tuğlalı basınç sorusu arkadaşlar. Şekiller yapılmış. Deney 1'de yan şu şekilden şu şekilde çeviriyor. Deney 2'de bu şekilden bu şekilde çeviriyor. Bakacağız şimdi, göreceğiz. Deney 1'de MN cisimlerin yere uyguladıkları basınç azalmıştır. Doğru. Çünkü yüzey genişledi. Deney 2'de MN cisimlerin yere uyguladıkları basınç değeri azalmıştır. Bu da doğru. Bakın yüzey genişledi çünkü. Yani dar yüzeyden geniş yüzeye. Deney 1'de M cisminin N cismine uyguladığı basınç değeri değişmemiştir. M'nin N'ye. M'nin N'ye bak, M N'nin tepesinde duruyor dar bir yüzeyde. M N'nin tepesinde duruyor dar bir yüzeyde. Bu da doğru. Deney 2'de M cisminin N cismine uyguladığı basınç değeri değişmemiştir. Bakın M cismi N üzerinde şimdi dar yüzeyinde duruyor. Şimdi geniş yüzeyinde duruyor. Bu yüzden basıncı değişmiştir. Yani bizim yanlış olan şeyimiz yuvarlağımız. Yuvarlak notunu azalmıştır şeklinde değiştirmeli. Cevabımız Ceyhan olacaktı. 11. soruya baktığımızda aynı türün tek yumurta ikizi olmayan AB canlılarına ait DNA'lar gösterilmiş. Yani bu benim DNA'm, bu da çocuğumun DNA'sı gibi. Aynı türüz. Tek farklılık ne olabilir sizce bakalım. A canlısının DNA'sındaki birinci zincirle B canlısının DNA'sındaki birinci zincir aynıdır. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar. Nereden biliyorum yani? Bu tek yumurta ikizi mi? A canlısının DNA'sındaki ikinci zincirle arkadaşlar hiçbir zincir hiçbir zincire benzemez. Sadece tek yumurta ikizlerinde aynıdır. A canlısının DNA'sı ile B canlısının DNA'sındaki nükleotit çeşidi aynıdır. Doğru. Bütün canlılardaki nükleotit çeşidi 4 tanedir. Adenin, timin, guanin, sitozin. 12. soru bir kimyasal tepkime sorusu arkadaşlar. Bakalım. Eylül'ün ürünleri... İki tane mavi topla iki tane sarı top kimyasal tepkimeye girmiş. Ne olmuş diyor. Arkadaşlar ne olursa olsun tepkimeye giren maddeler, daha doğrusu bir kimyasal tepkimeye giren elementler değişmez. Yani su oluşurken su biliyorsunuz H2O'dur. Hidrojen ve oksijen de oluşur. Yani girenlerde de hidrojen olacak, ürünlerde de hidrojen olacak. Girenlerde de oksijen olacak, ürünlerde de oksijen olacak. Yani bu yüzden sen mavi topla sarı toplu kimyasal tepkimeye çok soktuysan çıkan ürünlerde de mavi ve sarı top olmak zorunda. Bu yüzden iki mavi girmiş, iki sarı girmiş. Çıkan ürünlerde de iki mavi, iki sarı olmak zorunda. Cevabımız Ceyhan. 13'te tarım sorusu arkadaşlar. Çayımdan bir yudum alayım. Bir bölgede yaşayan su kirliliği suda yaşayan farklı türden birçok canlıyı etkilemiştir. Bölgede yaşayan A canlısının önceki durumlara göre farklı yapıların ortaya çıktığı gözlemlenmiştir. Bakın farklı şeyler oluşuyor. O zaman bu nedir? Mutasyondur. Aynı bölgede B canlısının kirli sudan uzun süre yaşayamadığı ve bu canlının bir süre sonra öldüğü gözlemlenmiştir. Ah canım. Doğal seçilime uğramış. İyi olan kazandı, kötü olan öldü. C canlısının ise değişen ortam şartlarına dayanıklı hale gelmesini sağlayan bazı yeni özellikler kazandı. Yani ortama uyum sağladı. Yani adaptasyon. Cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. 14. soruya baktığımızda işte arkadaşlar şekilde A kabının içerisinde B kabı yerleştirilmiş. Musluk açılmış. Bize basıncın zamanla ilgili şeyini soruyor. Muhtemelen değişimini soruyor. Bakalım şimdi. Musluk açıldığı andan itibaren bir süre L noktasındaki sıvı basıncı artarken D noktasındaki sıvı basıncı değişmez. Arkadaşlar şöyle dolacak mı? Doluyor, doluyor, doluyor. Artıyor ama buraya gitmediği için değişmez. Doğru.
Musluk açıldıktan bir süre sonra D noktasındaki sıvı basıncı artarken L noktasındaki sıvı basıncı değişmez. Doğru. Şimdi bu arttı, arttı, arttı. Her yer doldu. Sonra su buraya doğru akmaya başlayacak. Yani D'de yükselirken L'de yükselmeyecek. Bu da doğru. Kap tamamen dolana kadar L noktasındaki sıvı basıncı sürekli artar. Hayır, artmaz. L şu seviyeye kadar dolduktan sonra D'yi dolduracağı için bir süre ne olur? Sabit kalır L noktasındaki sıvı basıncı. 15. soruya baktığımızda öğrencilerin hazırladıkları kartlar yukarıdaki gibi olduğuna göre kartlarla ilgili seçeneklerde hangisi doğrudur diyor. Parlak, elektriği ısıyı iletir, tel ve alev haline getirebilir, oda sıcaklığında tamamı katı haldedir. Bu metallerin özelliği. Mattır, elektriği ısıyı iletmez, kararlı yapıya sahiptir. Kararlı yapıya sahiptir dediği anda sodyum bu elementleri ortak olarak verebilir. Burası da soy gaza ait ama burada bir hata var. Çünkü niye bir hata var? Bazı özellikler yanlış yazılmış. Bakalım şimdi. Özkan'ın kartında ifadenin tamamı doğrudur. Yanlış. Çünkü burada oda sıcaklığında tamamı katı halde değil. Burada ne var? Cıva var, sıvı olan gitti. Esma'nın kartının ifadelerin tamamı yanlıştır. Esma. Arkadaşlar Esma bu koyu olan metal. Metaller yanlış. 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 Sodyum bu gruptaki elementlere örnek olarak verilebilir. Sodyum örnek verilir. Tamamı yanlış değil yani. Doğru olan da var, yanlış olan da var. Gitti. Özkan oda sıcaklığında tamamı katı haldedir ifadesini oda sıcaklığında cıva hariç tamamı katı haldedir şeklinde değiştirirse kartın ifadesi tamamen doğru olur. Cevabımız Ceyhan. Güzel soruymuş. Tebrik ederim. 16. Arkadaşlar Şubat şöyle bir Ocak ayında sıcaklık düşükmüş, Mart ayında yüksekmiş. Sanki bu bizim kuzey yarımküre gibi. Bölge kış aylarında soğuk ve yağışlı geçirdiği bir bölgedir. Arkadaşlar soğuk mu? Soğuk. 5 derece gerçekten soğuk. Ama yağışın olup olmadığına dair bir bilgi var mı? Yok. Yanlış. Bölgede yılın büyük bölümünde yağış görünmüyor. Arkadaşlar bu bir sıcaklık grafiği. Yağışla alakalı bir bilgi yok. Yanlış. Bu bölgede 3 ay boyunca ortalama sıcaklık sürekli artmıştır. Ha, artmış mı? Artmış. Bu doğru. O zaman cevabımız 1 ile 2 Bursa olacak. 17. soruya baktığımızda bir DNA'daki birinci zincirde yer alan nükleotit sayısı ve kaç çeşit ile kaç çeşit nükleotit olduğunu biliyorsan ikinci zincirde bilirsin, toplam nükleotit de bilirsin, her şeyi bilirsin. Ama tek bilemeyeceğin şey Dizilimdir. Sırayı bilemezsin. Ama bir zinciri biliyorsan karşısında onun tamamlayıcısı olduğu için onu da bilirsin. İki zinciri toplarsın. Toplam nükleotit sayısını bilirsin. Toplam nükleotit sayısı kadar şekerle fosfat vardır. Onu da bilirsin. Ama nükleotit dizilimini bilemezsin. Cevap Bursa olacaktı. 18. soru arkadaşlar. Kutup tilkisi, çöl tilkisi, deve. Bunlar aynı yerde yaşayan farklı canlılar. Bunlar aynı türdeki farklı yerde yaşayan canlılar. Bu yüzden bakacağız. Aynı tür yanlışı soruyor. Aynı tür canlılar farklı ortamlarda farklı adaptasyonlar gösterir. AB. Birinci örnek için AB kullanılabilir. Doğru. Aynı tür farklı ortam. İkinci örnek için BC. Farklı tür canlılar aynı ortamda benzer adaptasyon gösterir. BC farklı tür canlı, biri tilki biri deve aynı ortamda çalışıyor. Bu da doğru. Üçüncü örnek için AC görseli kullanılabilir demiş. Üçüncü örneğe bakalım. Farklı tür canlılar farklı ortamlarda farklı adaptasyonlar gösterir. Farklı tür canlı, deve ile tilki, farklı ortam, farklı ortam. Bu da doğru. Birinci örnek için A görselinin yanına kutup ayısı da gösterebilir. Arkadaşlar birinci örnekte ne diyor bak? Aynı tür canlı diyor. Kutup ayısını koyarsın oraya, farklı tür canlı olur. Bu yüzden cevabımız Denizli olacak. 19. soruya baktığımızda ise Erdem mutasyon ve modifikasyonla ilgili tabloyu doldursun bakalım. Bir yerde hata yaptığına göre çok iyi dikkat edin. Bir yerde hata çıkaracağız. Nesilden nesile aktarılabilir mi? Yes, of course. Evet. Hayır. Çevresel faktörler de etkili olabilir mi? Evet. Evet. Genlerde değişiklik meydana gelir mi? Evet. Hayır. 3 evet. Şu olsa B 3 evet. Hepsi 3 evet. Şuraya bakalım. Evet, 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 evet. Evet, evet, evet. Hayır, evet, hayır. Hayır, evet. Hayır. Aha. Hayır. Evet. Hayır. Tuttu. Evet, evet. Evet, evet. Tuttu. Hayır. Tamam. Bir yerde hata yaptı. Cevabımız Ceyhan. 20. soru son sorumuz arkadaşlar. Bir kaba dolana kadar musluklardan su akıtılması sonucu kabın A noktasında meydana gelen sıvı basıncının değişimi grafikte verilmiştir. Arkadaşlar bakın ilk önce basınç artacak sonra azalacak. Yani pardon, önce artacak sonra sabit kalacak. Şimdi bakın şuraya basit bir soru, yani direkt doğru cevabı gözüm gördü. İlk önce artıyor, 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 artıyor. Sonra şu tarafa geçeceği için şu bu taraf dolana kadar sabit kalıyor. Sonra beraber artmaya devam ediyorlar. Cevabımız Bursa. Arkadaşlar bir çözüm videosunu daha bitirdik. Gelecek ders görüşürüz. Allah'a emanet olun.